Bütün katılımcılara teşekkür ediyoruz. Bütün katılımcılara başarılar diliyoruz. Bütün misafirlerimizi de bekliyoruz.
Ya fuar çok önemli çünkü iş hayatı her gün yaşanıyor ve bizler kendi tesislerimizde o günün gerekliliklerinin peşinde koşmaya çalışıyoruz. Sektörün öncü oyuncularından biri olarak Yeşilova, diğer paydaşlarımızı burada kendi standımızda ağırlamaktan, dünyanın güncel gelişmelerini burada paylaşarak gelişimimizi ve ilişkilerimizi sürdürmekten mutluluk duyuyoruz.
Buradaki en büyük umudumuz yeni müşteri temaslarını sağlayabilmek, iletişim kanallarımızı arttırmak, ürünlerimizi tanıtmak.
Yani bir iş bir beklentisi için gelmiyoruz aslında. İlişkilerimizi güçlendirmek için geliyoruz ve tüm işte ALUEXPO fuarlarına da katılmayı düşünüyoruz. Yani ileride yapılacak. İyi fuarlar derim ben de. Teşekkür ediyorum.